Merhabalar. Onca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fi yayınlarının çıkarmış olduğu 6. sınıf Define Matematik fasiküllerinden 3. fasikülün çözümlerini yapmaya devam ediyoruz. Sayfa 38'in çözümlerini inceleyeceğiz. Etkinlik 4 ile başlıyor bu sayfamız. Bakalım bize ne diyor? Aşağıda verilen işlemleri modelleyerek sonuçlarını bulunuz demiş. Bakın biraz büyütelim şöyle. 5 bölü 6'dan 2 bölü 3'ü çıkaracağız. Bu işlemi modelleyerek çözmemiz isteniyor. Şimdi biz kesirlerde toplama ve çıkarma işlemlerini modellerken bakın buraya bir not yazalım birlikte. Not diyelim. Önce paydalar eşitlenir, sonra modelleme yapılır. Bunu neden böyle yazdırdığımı az sonra soruyu çözerken açıklamaya çalışacağım. Şimdi onu bir yazalım. Önce paydalar eşitlenir. Paydalar eşitlenir. Sonra modelleme yapılır. Bakın bu nottan hareketle öncelikle şöyle yapalım. Sanki 5 bölü 6'dan 2 bölü 3'ü biz sanki modelleme yapmadan çıkarma işlemi gerçekleştirmeye çalışacağız. Buna başlamadan önce şöyle bir şey yapalım. 5 bölü 6'yı bir modelleyelim bakın. Bu ne demek? Bir bütünü 6 eş parçaya böl, 5'ini tara ya da 5'ini al demek. Şimdi öncelikle bir bütün oluşturalım. 6 eş parçadan oluşsun. Bakın burası da kareli bir sayfa olduğu için hemen 6 parça 6 kareden oluşsun. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 bakın. Peki şöyle 6 parçadan oluşan bir bütün çizebiliriz. Bakın bir bütün oluşturdum. 6 parçaya da böldük. Kaç tanesini taramamız isteniyordu? 5 tanesini. O zaman 1, 2, 3, 4, 5 tanesini taradık. Diğeri ne diyor? Aynı bütün diyor. Aynı bütünü 3 eşit parçaya böl. İkisini boya diyor. Bakın bütünlerin büyüklükleri eşit büyüklükte. Yani aynı olması lazım. O halde yine bakın eşit büyüklükte bir bütün aldım. Bakın eşit büyüklükte yine bu da kareli zeminde kolay bir şekilde oluşturuluyor. Bu defa bunu 3 eşit parçaya böl diyor. Yani şöyle böleceğiz. Bakın 3 eşit parçaya böldük. İkisini boyamamız istenmiş. Peki yapalım. Birinciyi boyadık. İkinciyi boyadık. Bakın ikisini boyamış olduk. Şimdi kesirleri ayrı ayrı modelledik. Şimdi çıkarma işlemini modellemeye çalışacağız. Bunun için paydaların eşit olması lazım.
Bu kesirlerin paydalarını bir eşitleyelim bakın. 6'nın bazı katlarını yazalım. 6, 12, 18 diye devam edecek. Lazım olursa tekrardan yazmaya devam ederiz. 3'ün katlarını yazalım. 3, 6, 9 şeklinde devam ettik. Birinci temaya gittik yine tabii burada. İkisinde de karşılaştığımız ilk sayı hangisi? Tabii ki de 6. Demek ki biz paydaları 6 yaparak kesirlerin paydalarını eşitlemiş olacağız. En az 6 yaparak. Zaten 5 bölü 6'nın paydası 6. Burada bir sıkıntımız yoktu. 3'ün paydasını 6 yapmamız gerekiyor. Bunun için de burayı 2 ile genişleteceğiz bakın. Halde burası 5 bölü 6 yapıyor. Eksi 2 bölü 3'ü de 2 ile genişletirsek bakın 4 bölü 6 yapacak. Demek ki biz aslında 5 bölü 6'dan 4 bölü 6'yı çıkaracağız. Yani bunun modellemesini yapmamız gerekiyor. Şimdi o halde ne yapacağız? Bakın 5 bölü 6'nın modellemesi aynı kalacak. Bunda herhangi bir sıkıntımız olmayacak. Şöyle bir ok çıkaralım. Bunda bir sıkıntımız olmayacak. Yani yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 parçadan oluşacak. Şöyle aynı bütünü seçeceğim. Bir bütün 6 eşit parçaya bölünecek. 5 tanesi boyanacak. Bunu zaten paydasında herhangi bir değişiklik yapmadık bak. Ama 2 bölü 3 kesrinde bir değişiklik oldu. Nasıl bir değişiklik oldu? Şöyle bir değişiklik oldu. Bütünde bir değişiklik olmadı. Bütün aynı bütün. Sadece parçalanışında bir değişiklik oldu. Artık 3 eşit parçaya değil bakın 6 eşit parçaya ayrılacak. Çünkü 4 bölü 6 yaptık, onu genişlettik. 6 eşit parçaya ayrılacak. 4 tanesi boyanacak. O halde hemen 6 eşit parçaya ayıralım bakın. 4 tanesini boyayalım. 1, 2, 3, 4 tanesini boyadım. İşlemimiz çıkarma işlemi. Ne yapmamız gerekiyor? 5 bölü 6'dan 4 bölü 6'yı çıkarmamız gerekiyor. Yani başlangıçta 6 parçadan oluşmuş bir bütünümüz var. 5'i boyanmıştı. Artık diyor ki boyanmış olan 4 tanesini sil. Aslında işlemimiz bu. Dolayısıyla bu boyanmış olan bakın 4 tanesini sildiğimizde bunu silelim, bunu silelim, bunu silelim, bunu silelim. Geriye boyalı olan kaç parça kalıyor? Bir parça kalıyor. Demek ki cevabımızın 1 bölü 6 olacağını söyleyebiliriz. Bunu da modellerken yine ne yapacağız bakın. Aynı bütün yine 6 eşit parçaya bölünecek. Sadece artık bir tanesi boyanmış olacak. Sonucu da böyle modellemiş oluruz. Şimdi gelelim benzer mantıkla B'yi yapmaya. Bakın şimdi diyeceğiz ki 2 bölü 5 ile 1 bölü 2'yi toplamamız isteniyor. Önce bunları bir modellemeye çalışalım ama şöyle yapalım. Paydaları eşitleyelim, modelleyelim. Şimdi 5 ile 2'nin ortak bir katını arıyorum. Birazcık yazmaya çalışalım bakın şuraya. 5, 10, 5, 20 şeklinde devam edecek. 2'nin katlarını yazalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12 şeklinde devam edecek. İkisinde de karşılaştığımız ilk sayı hangisi? Tabii ki de 10. Demek ki biz paydaları en küçük 10 yaparak eşitleyebiliriz. O halde bakın burayı 2 ile genişleteceğiz. Burayı da 5 ile genişletmemiz gerekiyor. Hadi şuna dönüştü. 2 bölü 5'in pay ve paydasını 2 ile genişletirsek bakın 4 bölü 10 oldu. Artı 1 bölü 2'nin pay ve paydasını 5 ile genişletirsek da 5 bölü 10 yaptı. Ne diyeceğiz? Aynı büyüklükte bir bütün vardı. Hemen 10 parçadan oluşuyor bakın. Onu da gösterelim hemen. Kareli zeminde yine bakın 10 tane kareden oluşan bir bütün. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane kareden oluşsun. Ve çizmeye çalışalım hemen. Birinci parça, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu. Bu da 10. parça oldu. Ki bunun 4 tanesini boyamamız isteniyor. Bakın 1, 2, 3, 4 tanesini boyadık. Bu 4 bölü 10'u temsil ediyor. Yani 10'da 4'ü temsil ediyor. Diğeri de yine aynı bütün. Büyüklükleri aynı. Yine 10 parçaya ayrılmıştı. Yine 10 parçaya ayrılmıştı. 10'da 5 yani 5 bölü 10'da ne yapacağız? Bu defa 5 tanesini tarayacağız. O halde 1, 2, 4, 5 tanesini tarayacağız. Diyor ki aynı bütünün diyor ben 4 tanesini 10 parçaya böldüm. 4 tanesini boyadım. Sen de diyor 5 tanesini daha boya. O zaman toplamda kaç tane boyanmış parça olur? 4, 5 daha 9 tane boyanmış parça olur. O halde aynı bütünde yine aldım. Yine 10 parçaya ayrılmıştı. Hemen 10 parçaları yapalım. Artık 4 tanesini biz boyamıştık. 5 tane daha üstüne ekledik. 1, 2, 3, 4, 5 tane daha ekledik. Yani artık kesrimiz ne olacak? 9 bölü 10 olacak. Yani bizim sonucumuz da yine 9 bölü 10'dur diyebiliriz. Bu şekilde modelleme yapmış oluruz.
Peki gelelim 5. etkinliğimize. Aşağıda verilen modellemeleri inceleyerek kesirlerin toplamı veya farkı olarak yazınız demiş. Bir kere bakın yine aynı büyüklükte bakın. Hizalamalarda şöyle gösterirsek aynı büyüklükteki bütünler bunlar. Şimdi baktığımız zaman birinciye bakın 1, 2, 3 parçaya bölmüş, bir tanesini boyamış. Demek ki bu bize 1 bölü 3 kesrini modellemiş. 3 parçaya bölmüş, birini boyamış. Diğerine bakalım bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 parçaya bölmüş bakın. 6 parçaya bölmüş. 3 tanesini boyamış. Peki sonuç olarak bakın. Burası da sonucumuz. Sonucu modelleyen yer burası. Şimdi bu kadar boyanmıştı. Bu kadar daha boyandığına göre, çünkü boyanmış alan artmış bakın. Toplama göre ilk başa göre artmış. Boyanmış alan artmış. Demek ki toplama işlemi yapılmış. Üzerine eklenmiş yani. Fazladan boyamalar olmuş. O halde bu aslında toplama işlemini modelleyen bir durum. Ne yapmış? 1 bölü 3 ile 3 bölü 6'yı toplamış. Peki sonucu kaç bulmuş? Onu da sonuç modelinden yola çıkarak bulacağız hemen bakın. İşlem yapmamıza gerek yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6 parçaya bölmüş. Toplamda kaç tanesi boyanmış bakın. 1, 2, 4, 5 tanesi boyanmış. Demek ki sonucumuz da 5 bölü 6'ymış. Gelelim B'ye. Bunun modelini bulmaya çalışalım. Pardon, kesrini bulmaya çalışalım. Bakın 4 parçaya bölünmüş. 3 tanesi boyanmış. Diğerine bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 parçaya bölünmüş. Kaç tanesi boyanmış? 1, 2, 3, 4, 5 tanesi boyanmış. Şimdi sonuç modellemesine baktığımız zaman boyalı alanın azaldığını görüyoruz. Çünkü başlangıçta bakın bu kadarlık bir alan boyalıyken son durumda şu kadarcık bir alan boyanmış. Azalmış. Azalma olduğuna göre çıkarma işleminin modellemesidir bu. Dolayısıyla aslında bu iki kesri çıkarmış. Yani 3 bölü 4'ten 5 bölü 8'i çıkarmış. Peki sonucu kaç bulmuş? Yine işlem yapmadan bulabiliriz. Sonuç modellemesinden yola çıkmamız yeterli olacak. O halde ne yapmış bakın? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 parçaya bölmüş. Kaç tanesini boyamış? Tabii ki de bir tanesini boyadığına göre 1 bölü 8'miş. Demek ki bu işlemin modellemesini yapmıştır diyebiliriz. Evet, bu sayfanın da çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki sayfanın çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.